Baktığımızda çok da normal bir dolar TL paritesi göremiyoruz. Ne yazık ki hala akılcı politikalar uygulanılmaya çalışılsa da bir arka kapıdan dolar satıldığı grafiklerde açık bir şekilde görülüyor. Özellikle saat 18.00'dan sonra piyasada daha ciddi hareketlerin olduğunu görüyoruz. Yukarı ve aşağı yönlü. Şu anda da ben bu videoyu çekiyorken zaten saatlerimiz 18.30 ve dolar TL paritesindeki ciddi hızlı hareketliliği görebiliyoruz. Yani piyasa baskılanıyor. Piyasada baskılandığı için birçok yabancı aracı kurum ve kredi derecelendirme kuruluşu Borsa İstanbul'la ilgili de yorum yapıyor. Türkiye ekonomisiyle alakalı da yorum yapıyor ve ikiye bölünmüş durumdalar. Gerek Avrupa'dan gerek Amerika'dan gelen istatistiksel verilere baktığımızda Mayıs ayına kadar enflasyonun yükselmesi bekleniyor. Bu esnada Borsa İstanbul'da da olumlu bir seyir ve kademeli faiz artışları. Mayıs'ta da bildiğiniz gibi yerel seçimler var. Yerel seçimlerin atlatılmasıyla birlikte yani 2024 Mayıs'tan sonra faizlerin çok ciddi yükseleceği ve Borsa İstanbul'daki getiri endeksinin aşağı yönlü hareket edeceği söyleniyor. Videonun başında söyledim bunu. Amacım sizi korkutmak değil sevgili yatırımcılar. Tam tersine yani 2024 Mayıs 2024 Haziran'a kadar yabancıların da beklentisi Borsa İstanbul'da faizlerin üstünde bir getiri sağlaması. Faizlerin üstünde derken bugün en yüksek faizleri veren bankalara baktığınızda, mevduat faizini veren bankalara baktığınızda %40-45'ler konuşuluyor ama KKM'den dönüşlerde tabii artı 3 puan veriliyor ve 48-50'ye kadar zorlayan özel bankalar var. Fakat bu yeterli mi? Hala şu enflasyonist ortamda yeterli değil. Ve son 6 aylık BIST 100'ün getirmiş olduğu, yani sepetin getirmiş olduğuna baktığımızda %58,52 ki bu 6 aylık bir getiri oluyor. Verilen faizlerin 1 yıllık faizi düşündüğümüzde iki katından daha fazla bir getiri sağlamış oluyor. Bugün de zaten endeksi güzel bir şekilde kapattık. 8110 puanın üstünde kapattık. Hisse bazlı konuşmaya başlayacak olursak çok fazla soruyorsunuz. Çan Termik Cante hissesi ODAŞ'la kıyaslamasını yaptım. Mavi olan Cante hissesi, sarı olan da ODAŞ hissesi oluyor ve son bu 14 Eylül kapanışıyla birlikte baktığımızda ODAŞ hissesi son 5 günlük son haftalık periyotta %12 kayıp yaşarken Cante %7,44 kayıp yaşıyor ve aynı şekilde bir aylık periyoda baktığımızda da yine Cante'nin daha güçlü durduğunu görüyoruz ve bir toparlama sürecine girdiğini, alımların bu 17-18 liralı seviyelerden daha güçlü bir şekilde yapıldığını görüyoruz. Maliyet düşürmek zorundasınız çünkü burası Borsa İstanbul. Tek bir seviyeden tek bir hisseye girip kazanmayı bekleyemezsiniz. Bu yaptığınız şeyin adı da zaten yatırım olmaz. Bakın mesela Akbank'ta Türkiye İş Bankası örneğini vereceğim daha sonrasında.
Son zamanlarda aslında 6 aylık periyoda baktığımızda Akbank'ın daha iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. 5 aylık 6 aylık bir performansta Akbank %74'e yakın bir net kar bırakırken Türkiye İş Bankası %68 küsürlerde bırakabiliyor. Ama son bir aylık periyoda baktığımızda işler çok ciddi değişiyor ve bir aylık periyotta Akbank %4 zarar ettirirken Türkiye İş Bankası neredeyse %24 net karlılıkta oluyor. Tabii ki de bu açıklanan bilançolarla birebir etkili bir durumda ama yabancı kuruluşlardan gelen veriler şu anda bir tık daha Akbank'ın diğerlerine göre ucuz olduğunu, daha alınılabilir olduğunu söylüyorlar. Şimdi Sasa ile Hektaş'a bakalım. Çünkü bugün özellikle Sasa tarafında günlük bazda, yani bugün sabah saatlerinde %6 artıları gördü Sasa ama daha sonrasında eksi %4'e kadar geriledi. Gerçekten Sasa ve Hektaş yatırımcıları için bugün inanılmaz hızlı, inanılmaz yoğun bir gündü. Zaten endeksin kendisi de öyleydi ama özellikle Sasa ve Hektaş'ta çok ciddi hareketlerin olduğunu gördük. Sonuç olarak şimdi bir 6 aylık periyoda baktığımızda Sasa ile Hektaş'ı güzel bir şekilde kıyasladığımızda Sasa nötr, Hektaş'ta eksi %18,70 görünüyor 6 aylık grafikte. Yani bu durumda da şunu söylemekte fayda var. Sasa daha güçlü. Sasa'daki hisse ağırlığınızın Hektaş'a kıyasla daha ağır olması gerekiyor ve Sasa ve Hektaş'ın grafiği zaten her zaman söylediğim gibi ikiz grafikler gibiler. İki tarafı da portföyünüzde bulundurmanız çok mantıklı değil. Sasa tarafına daha sıcağız diyebilirim. BIEN yapıyla neden Kayseri Şeker'i kıyaslamak istedim? Çünkü ikisi de hemen hemen aynı zamanlar, aynı dilimde halka arz oldukları için hani bu şekilde bir kıyas yapmak istedim. Yoksa yanlış anlamayın. Hani tabii ki de yaptıkları iş, sektör çok farklı ama zaman dilimi olarak ve ikisine de küçük yatırımcının, orta büyüklü yatırımcının göstermiş olduğu tutumun hemen hemen aynı olduğu için böyle bir kıyas yapmak istedim. Aslında burada Kale Seramik'le de yapabilirdim ama ben BIEN yapıyı yapmayı tercih ettim. BIEN yapıda da baktığımızda Kayseri Şeker'e kıyasla zayıf bir getiri sağladığını görüyoruz. Ama ikisinin de yeni halka arz hisseler olduğunu bildiğimiz için bu tarafta da tabii ki ucuz kalanın BIEN yapı olduğunu söylemekte fayda var. MIA Teknoloji ile Yeo Teknoloji hissesini paylaştık. Burada da kıyasını yapıyoruz. Biz MIA Teknoloji hissesini 300'lerdeyken konuşmaya başladık ve portföye eklediğimizi yavaş yavaş da ücretli yatırım danışmanlığı yaptığım insanlara da aldırdığımı söylemiştim. Daha henüz 300-320 lira seviyelerindeyken tabii ki de bu tarafta kar al seviyelerimiz, kar al noktalarımız oldu. Ama MIA Teknoloji hissesinde de bir bedelsiz bölünme haberi var ve yüksek ihtimalle de 550-560 liralı seviyelere doğru da hala gidebilecek potansiyeli var. Geoteknoloji hissesinin Hak ettiği yerlerde mi? Yani son gelen bilançosuna rağmen bu seviyelerde olması YEO Teknoloji hissesinin çok ciddi bir şekilde baskılandığı, yani net bir şekilde tahtacı tarafından baskılandığını gösteriyor bize. Bu kırılganlığını değiştirmeden tekrar bu hisseye ağır şekilde yatırım yapmanızı tavsiye etmiyoruz tabii ki de. Astor Enerji hissesiyle Alfa Solar Enerji hissesini kıyasladık burada da. Astor'un zamanının geldiğini gösteren bir tablo aslında. Çünkü Astor'un son bir ayda yapmış olduğu net getiri eksi %2,22. Evet, yani bir ay önce almış olsaydınız Astor'da %2'den fazla bir kaybınız olacaktı şu anda. Alfa Solar Enerji'de ise %50'nin üstünde net bir getiri var. Tabii ki de burada iki taraf benzer işleri yapıyor. Biliyorum Alfa Solar Enerji güneş panelleri ama Astor dağıtım daha çok. Sonuç olarak ikisi de enerji sektöründe ve birbirlerine bağlı sektördeler. Yani çok uzak bir kıyaslama olmadı. Bu yüzden de Astor'un aslında ucuz kaldığı net bir şekilde de görünüyor. Tabii ki videonun başında da söylediğimiz gibi bu ülkedeki hala dolar TL kurundaki baskılanma durumu, hala gizli bir şekilde arka kapıdan satılıyor olması yabancı yatırımcıların çok da hoşuna giden bir durum değil. Çünkü yabancı yatırımcı buraya dolarını yüksekten bozup, doğru düzgün bir fiyatta bozup Borsa İstanbul'da da parasını kazanıp gitmenin derdinde. Şu şekilde de tutulan bir dolar TL paritesi onları açıkçası korkutuyor demek de doğru sayılır. Yani hani yabancı yatırımcıya siz şunu anlatamıyorsunuz. Dolar TL paritesi en azından 29.95, hani 3 lira daha üstünde olması gerekli ki ben Borsa İstanbul'da ciddi bir portföyle giriş yapabileyim diyen kredi derecelendirme kuruluşları ve yatırımcılarına yapmış olduğu yazılarda bunları okuyoruz. Detaylı okuduğumuz zaman İngilizceden Türkçe'ye çevirdiğimizde hala beklenen parite seviyelerinin gelmediğini söylüyorlar. Bu yüzden de hala yerli bir borsayla devam ediyoruz ne yazık ki. Ücretli yatırım danışmanlığı için Instagram Tekcan Sami veya mail adresimiz samitekcan@gmail.com'dur. 500 bin liranın üstündeki hesaplarla çalışabiliyoruz. SPK'nın belirlemiş olduğu alt limittir. Düzey 3 lisansına sahip bir yatırım danışmanlığı için bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.